Marşı. Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Pau Cubarsí, Martin Zubimendi, Pau Cubarsí, Lamine Yamal, Pedro Porro, Lamine Yamal şimdi. Top açıkta kalıyor. Mikel Merino. Sağ oynuyor. Ferdi Kadıoğlu. Barış Alper Yılmaz. Ağır baskı meyvelerini verdi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Alvaro Mor Alvaro Morata!
Alvaro Morata.
İleriye oynamak istiyor. Robin Le Normand. Ve ileri oynadı. Lamine Yamal şimdi. Önünde bir boşluk buldu. Gücünü gösterdi. Pedro Porro. Martin Zubimendi. Türkiye önü açık. Ve müdahale geliyor. Kaleci uzun oynadı. Alex Grimaldo. Güçlü ve İspanya serbest vuruş kullanacak. Martin Zubimendi. Alex Grimaldo. Güzel sıçradı. Gol! İspanya! Vurucu darbe geldi. İspanya bir sıfır öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Martin Zubimendi ileriye oynuyor. Pedri. Şimdi Nico Williams. Alex Grimaldo. Oyunu iyi açtı. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi?
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar.
Ve şut! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
İleri doğru faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Barış Alper Yılmaz iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Karşı atak gelir mi? İlerlemenin yolunu buldu. Kenan Yıldız.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor. Ne olacağını tahmin etmek imkansız. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Enteresan bir maçı izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Kısa mesafeli oynuyor. Topa ilk kim yetişecek? Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma büyük tehlike. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Vites yükseltiyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Nico Williams. Nico Williams. Pedri. Sola oynadı. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Arda Güler. Barış Alper Yılmaz. Ferdi Kadıoğlu. Arda Güler. Sağa doğru. Orta geldi. Kafa! Uzaklaştırmayı deniyor. İleriye oynuyor. Sola doğru bir top. Nico Williams. İspanya. Arda Güler. Ferdi Kadıoğlu. Barış Alper Yılmaz. Nefis bir müdahale. Pedri ileriye oynamak istiyor. Sola yolluyor. Topu kazanmak için iyi mücadele etti. İsmail Yüksek. Arda Güler. Gaza bastı. Hakem devam diyor. Ve ileri oynadı. Arda Güler. Güzel. Arda Güler.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Alex Grimaldo.
Türkiye
Fabián Ruiz. Ve atakları şimdilik sona erdi. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. Pedri. Alex Grimaldo. İleri doğru. Pas isabetsiz. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Arda arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Bryan Zaragoza ileriye oynuyor. Güzel yakaladı. Maç sona eriyor. Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.